Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu hafta ektiğimiz, diktiğimiz, fide yaptığımız domatesleri anlatacağım. Budamasını, daha doğrusu budamasını yaptık. İpe nasıl alınır? Bunlar çünkü sırık domatesler. Bakın böyle kelepçelerimiz var. Bunlarla tutturuyoruz. Bunlar salkım domates. Seramızın boyu bu yükseklikte üç metreye yakın. Yukarıdaki direkler. Bakın bu alınmamış mesela. Biz sırık domates olsun, salatalık olsun, fasulye olsun, ikişer sırayı böyle yakın ektik. Diğer ektiklerimizin arası bir metre genişlikte. Normalde sırıkta ekseniz, yer domatesi ya da işte fasulyesi ya da e, salatalığı da ekseniz çizi arasında bir metre boşluk olması lazım. Çünkü domates olsun, salatalık olsun, işte e, fasulye olsun büyüyor bunlar. Genişliyorlar ve siz e, genişlediği için rahat hareket edemiyorsunuz. Bakın bunlar böyle domatesler. Normalde ben e, internetten izlediğimde dört beş tane, maksimum altı tane e, bırakılır diyor. Bizimkiler zaten altı taneler. Yani öyle sekiz on tane olanları yok. Olduğu zaman da onun e, fidenin boyuna göre ya da taşıyabileceği yük miktarına göre siz kendiniz diğerlerini koparabiliyorsunuz. Bakın burada bir tane kızaran var. Biraz karıncalı oldu ama. Bunlar büyüdükçe sürekli kökten başlayarak, şuradan göstereceğim şimdi size. Bakın. Bir orada var, bir orada var. Budamayı da şu aralardakinden yapmıştık. Şu ortalardakinden. Meyve yoksa buraları kesebiliyorsunuz. Koparabiliyorsunuz, budama yapabiliyorsunuz ki daha verimli hale gelsin. Şimdi büyüdüğü zaman bir tane de buradan atacağız.
Yoksa sağa sola dağılıyorlar. Aynı buradakiler gibi. Buradakileri daha e, almadık. Yetiştiremedik diyelim. Böyle hem toprağa değip çürümüyorlar. O da var. Çünkü toprağa değdiği zaman çürüyor. Evet, sizlere gösteriyorum. Bakın, ilk siz görüyorsunuz. Domateslerimiz. Daha kopartayım ben bunları. Bakın. Bu yılın ilk ürünleri domateslerimiz. Arada kuruyanlar var. Onlar ya böcekten oluyor ya da iyi beslenemiyor muhtemelen, ondan oluyor. Bakın bir tane de burada var domatesimiz. Bakın. Budama yapılanlar aşağıda. Babam hem e, ipi alıyor, kelepçeliyor, hem de budamasını yapıyor. Çünkü bir kere budadığın zaman hemen hop bitmiyor. Sürekli budamak, sürekli bakımını yapmak lazım. Yoksa siz bakmazsanız hiçbir şey olmuyor. Hani bakarsan bağ, bakmazsan daha olur diyorlar ya. Aynen öyle. Siz emek veriyorsunuz ki onlar da oluyor. Size karşılığını veriyor. Yani şuradan göstereyim. Mesela bunu buradan, şuradan. Hem bu e, domates domatesi tutmuş oluyor. Hem de domatesin dik durmasını sağlıyor. Meyvelerinin iyi olmasını sağlıyor. Biz geçen yıl bunları kokopite ekmiştik. Perlite ekmiştik. Onda pek verim alamadık. Çünkü vitaminlerini, işte mineralini alamamıştı. Bu yıl toprakta denedik. Bakalım nasıl olacak diye. Allah'a şükür çok güzel oldu. Sizler de eğer sırık domatesi dikerseniz, yaparsanız bizim gibi böyle iplere yapabilirsiniz. Bazıları bu demirler alıyorlar, yuvarlak demirler. Onlar da tam verim olmuyor. Çünkü sebze büyümüyor. Güzel olmuyor ve verim de alamıyorsunuz. Ee, bizim yaptığımız bu yöntem, ip yöntemi daha e, kullanışlı. Sebze için de daha verimli oluyor.
bizim için de daha verimli oluyor. Çünkü bir kere yapıyorsunuz, mesela seneye diyelim buraya başka bir şey ektik. Bu ipleri toplayıp üstteki demirlerin üstüne, telin üstüne atacağız ki e, bize sıkıntı olmasın. Yoksa aşağıda sallandığı zaman hiçbir şey yapamıyorsunuz. O yüzden bu hani birkaç yıl kullanabilirsin. Daha doğrusu bayağı bir yıl. Bu iplerimiz bizim e, ultraviyole ışınlarına dayanıklı sera ipi. Normal ipleri yaptığınız zaman güneş ışınlarına maruz kaldığı için e, ip kötü oluyor, çürüyor, dayanıksız hale geliyor. Sürekli kullanamıyorsunuz. Her yıl e, yeniden ip çekmek zorunda kalırsınız. O yüzden de o sizin için maliyet açısından kötü olur. Sürekli sürekli yapmak zorunda kalırsınız. Evet, bakın buralardan, boğumların olduğu yerden. Mesela bunlar küçükken yaptığınız zaman, büyüdükleri zaman aşağı kaymıyorlar. Tutunuyorlar. Mesela şuraya yapsanız bu burada kalır, aşağı doğru kayar. Ama buralardan büyüdüğü için bakın mesela şunlar. Yukarıdan gerdirerek yapmanız lazım. Eğer bol yaparsanız sürekli şöyle. Ama fasulyede öyle bir şey yok. Fasulyede sadece tek bir alttan tutturuyorsunuz. Başka e, tutturmanıza gerek kalmıyor. Ama salatalıkta da e, tutturmanız gerekiyor. Eğer tutturmadığınız zaman bakın böyle kalıyor. Bunun mesela budanıp şuraya sabitlenmesi lazım. Tabii önce bunun için ana gövdenin belirlenmesi gerekiyor. Ana gövde de bu. Mesela bu. Bunda ana gövde bu oluyor. Çünkü bu yan kol. Bunu buradan böyle koparmamız gerekiyor. Bakın siz zaten dokunmadan gidiyor bunlar. Bu gitti. Böyle atıyoruz. Bunu da klipsliyoruz. Bakın şunu da kıracağım şimdi. Bakın bunu da kırdım. Çünkü tek ana dal lider olmak zorunda. Bakın bunlarda da aynısı. Buradaki gitmiş, buradaki gitmiş. Sadece meyveli olan dalları bırakıyoruz. Bakın mesela bu da böyle. Bunu buradan hop kırıyoruz. Budama işlemini böyle yapacaksınız. Sadece meyve olanlar kalacak. Sonrasında bunları da domateslerin bu saplarını da budamasını yapılıyor. Meyveler daha rahat toplansın, daha rahat büyüsünler diye.
Bakın mesela burada, burada bunu kıracağız. Çünkü bu yan dal. Ana lider burası. Bakın aşağıları da öyle. Budamayı da bu şekilde yapıyorsunuz. Yan kolları kırmanız gerekiyor budama yaparken. Bakın mesela bu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınız benim için önemli. Görüşleriniz benim için önemli. Desteğiniz benim için önemli. O yüzden lütfen takipte kalın. Teşekkür ediyorum.